Pamuk Şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle beraber saygı nedir? Kimlere karşı olmalıdır? Saygı deyince ne demek istiyoruz? Onu konuşacağız. Saygı büyüklere, yaşlılara, değeri yüksek olanlara, kutsal bilinen kimselere, şeylere karşı duyulan sevgi ve çekinmeyle karışık bağlılık duygusu. Şimdi önce kendimize saygıyla başlayalım çocuklar. Hepimiz biriciyiz ve tekiz. Dünyada bizden bir tane daha yok. Hepimizi Allah özel olarak yaratmış ve hepimiz çok önemliyiz. Ama bütün güzellikler bizde olamaz. Dön bak kendine. Boyun kısa ama sesin güzel. Sesin kötü ama gözün güzel. Dediğinde kendi baharını bulursun. Her şeyimiz tam olamaz. Bazı eksikliklerimiz tabii ki olur. Ama Allah bizi mutlaka bir yeteneğe sahip olarak yaratmıştır ve hepimiz kendimizce bir özelliğe ve güzelliğe sahibizdir. Onun için ilk önce kendimize karşı sevgimiz ve saygımız olmalı. Baş parmağımız hepimizin farklıdır. Parmak izimiz. Yani dünyada bizden sonra ve bizden önce bizimle aynı baş parmağa sahip bir insan olmayacak. Allah bize değer veriyor. Bizim de kendimize değer vermemizi istiyor. O yüzden kendimizi önemsemeli ve kendimize değer vermeliyiz çocuklar. Anne babamıza olan saygı. Çünkü onlar bizi büyütüyor, yetiştiriyor, her ihtiyacımızı karşılıyorlar ve bizi gerçekten koşulsuz bir şekilde seviyorlar. Peygamber Efendimiz sizin en hayırlınız, ailesine en güzel davranandır demiş. Biz de ailemize iyi davranmaya, onları kırmamaya, incitmemeye özen göstermeliyiz. Onlara saygı duymalıyız, biz de saygı görebilmek için. Yaşlılara karşı saygı duymalıyız ve yardımcı olmalıyız. Otobüslerde yer vermeliyiz ya da eşyalarını taşımalarına yardımcı olabiliriz. Peygamberimiz diyor ki, küçüğümüze merhamet etmeyen, büyüğümüze saygı göstermeyen bizden değildir.
Öğretmenlerimize saygılı olalım. Öğretmen doğan güneşe benzer. Etrafını aydınlatarak karanlıklara meydan okur. Arkadaşlarımıza karşı da saygılı olmalıyız. Bizden farklı görünen arkadaşlarımız olabilir. Ayağı topal olan, kör olan ya da tekerlekli sandalyeyi kullanan arkadaşlarımız olabilir. Peygamberimiz şöyle diyor: Allah sizin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Aksine kalplerinize ve davranışlarınıza bakar. Çocuklar, biz de güzel davranmaya ve kalplerimizi temiz tutmaya gayret etmeliyiz. Bazı insanlar bizden farklı renkte olabilir. Farklı dilleri konuşabilirler. Ama hepsine saygı göstermeliyiz. Çünkü insanlar bir tarağın dişleri gibidirler. Yani eşittirler. Aklınıza bir tarak getirin. Bütün dişleri aynıdır ve eşittir. Ama Müslümanlar birbirine kardeştirler. Onların birbiri üzerine daha çok hakkı var tabii ki. Ama dinimiz ırka göre bir ayrımcılık yapmaz. İslam dini. Dinimizde ırka göre bir üstünlük yoktur. Allah'a yakınlığa göre üstünlük vardır. Yani takva olarak. Bayrağımıza karşı saygılı olmalıyız. Bayrağımız bizim için özeldir ve önemlidir. Her milletin kendine ait bir bayrağı vardır. Her milletin bayrağı kendisini temsil eder ve bayrağa saygı o millete saygı demektir. Allah'ın bize gönderdiği kitaba, yani Kur'an-ı Kerim'e olan saygı. Kur'an-ı Kerim'de bizim hayatımız için, yaşamımız için lazım olan her şey mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'e saygı göstermeli, onu hayatımıza geçirmeye gayret etmeliyiz çocuklar. Mescitler Allah'ın yeryüzündeki evleridir. İlk mescidimiz, yani ilk kıblemiz Kabe'dir. Camiler de bizim için önemlidir ve değerlidir. Çünkü namaz kılınan yerlerdir, Allah'a dua edilen yerlerdir. Camilere ve mescitlere karşı saygılı olmalıyız. Kabe'ye karşı da aynı şekilde saygılı olmalıyız. Minareler İslam'ı temsil eden yegane şeylerdir çocuklar. Camileri sevelim. Babamızla, annemizle camilere gidebiliriz. Orada namaz kılabiliriz, orada oynayabiliriz. Camiler Allah'ın evidir. Çevremize ve dünyamıza karşı saygılı olalım. Ağaçları koruyalım. Canlılara zarar vermeyelim. Çöplerimizi yere atmayalım. Musluğu açık bırakmayalım. Lazım olduğu kadar suyumuzu kullanıp musluğu kapatalım. Boş yere lambaları yakmayalım. Unutmayın, beni gerekli durumlarda kullanın diyor.
İsraf etmeyelim. Çünkü israf kötü bir şeydir çocuklar. Peygamberimiz şöyle diyor. Bir Müslüman bir ağaç diker de bundan insan, hayvan veya kuşlar yerse bu yedikleri kıyamete kadar o Müslümana sadaka sevabı kazandırır. Biz de yaptığımız her hareketle sadaka sevabı kazanabiliriz çocuklar. Evet çocuklar, tekrar en baştan bir kere daha sayalım. Saygılı çocuğun özellikleri. Öz saygı, kendimize karşı saygı, anne babamıza ve yaşlılara saygı. Öğretmenlerimize karşı da saygılı olmalıyız. Arkadaşlarımıza saygı, değerlerimize saygı, bayrağımıza, camiye, Kabe'ye, Kur'an-ı Kerim'e, farklı ırklara karşı saygı. Çevreye saygı, çevremize, dünyamıza, yaşadığımız ortama olan saygı. Evet çocuklar, hep beraber bugün saygı konusunu işlemeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Hemen videonun altındaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.